Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit gazetesi. CHP'ye de İYİ Parti'ye de yuh olsun size. Meral Akşener saf mı? Yoksa işine gelen bir istismarda gönüllü oyunculuk mu yapıyor? Soruyoruz. Barış için Akademisyenler Bildirisi adı altında PKK'lı teröristlere can suyu olmaya çalışan sözde öğretim üyeleri. Sizin iktidarınızda bir hafta içinde görevlerine iade edilecekmiş. Ne dersiniz? Diye tek kelimeyle cevap yok. O başka işlerle uğraşıyor. Ekrem İmamoğlu'nun 2 günde bir portre satın aldığı Londra'da sokaklarda APO için özgürlük afişleri asılmış. Bu afişler nerede yazılmış? Ben kime soruyorum demeden sakın ha sakın diye söze başlıyor. APO'yu serbest bırakma hazırlığı varsa sakın ha sakın diyor. Tayyip Erdoğan'ı suçlamaya çalışıyor. Ben de kendisine tekraren hatırlatıyorum. Sakın ha sakın Akşener. CHP ile yaptığınız ittifakta ortaklarınıza şimdiden hatırlatmazsanız sandıktan çıkan oylara 2018'dekini bir kenara bırakın, bu sefer hepten şaşar kalırsınız. Milliyetçiyim diyeceksiniz. Ülkücüyüm diyeceksiniz. Partinizin milletvekillerinin hemen hepsi Fırat Çakıroğlu Üniversitesi'ndeki PKK'lı teröristler tarafından şehit edildi diyerek oy avcılığı yapacaklar. Ama CHP Genel Başkanı İYİ Parti ile kurdukları ittifak sayesinde iktidara geldiklerinde ilk iş olarak PKK'ya destek çıkan akademisyenlerin üniversiteye geri gelecekleri açıklamasına rağmen bir tane İYİ Partili yiğit çıkıp da ne saçmalıyorsun sen, kendi adına konuş, iktidara geldiğimizde diye bir cümle kurma. Bizi işin içine katma, İttifak olmaksızın iktidara gelirsek diye açıklıyorsan açıkla demiyorlar. Diyemiyorlar. Adeta tepede bir büyük patron duruyor. Neyi konuşacaklarına, neyi konuşmayacaklarına karar veriyor. 793 güvenlik mensubumuzun şehit edildiği Hendek operasyonlarında PKK'lı teröristlerin ağır silahlarla işkence altına aldığı iddia edecek kadar da ahlaksızlaşan sözde akademisyenleri üniversiteye geri döndürme sözü veren Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerinin Yeni Çağ gazetesinde haber olup olmayacağını merak ettiğimi yazmıştım. Dün İYİ Parti Milletvekili Ahmet Çelik'in sahibi olduğu Yeni Çağ gazetesine baktım. Birinci sayfalarında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aynı röportajdaki başka sözleri vardı. Ama iktidara geldiğimizde bir hafta içinde akademisyenleri tekrar üniversiteye geri alacağım açıklaması okurlara aktarılmamıştı.
Bu sansür değil de nedir? Bu bilginin okuyucuya aktarılmaması sansür değil midir? Bir haberin okuyucuya aktarılmamasının sansür olarak nitelendirilmesi için illa bir cebir mi kullanmak gerekir? İlla bir başka güç tarafından engelleme mi yapılması gerekir? Bazı gazeteciler dünya menfaatleri için, makam, mevki için bazı haberleri okuyucuya aktarmama konusunda gönüllü haber gizlemesi yaparsa, bunun iğrençliği bir başka güç tarafından engellendiği için haber verememekten daha vahim değil midir? Süslü laflarla HDP'ye güzellemeler yapan Yavuz Ağıralioğlu nerede? PKK'ya destek çıkan akademisyenlerin tekrar üniversitelere öğretim üyeliğine geri döndürülmesi sözüne ne diyor? İki cümle kuramıyor mu? Onun edebiyat yapma kabiliyeti sadece Erdoğan düşmanlığından mı geçerli? CHP'lilerin PKK seviciliği söz konusu olunca dili kullanılmaz hale mi geliyor? Musavat Dervişoğlu resmen ittifak yaptıkları, yeni seçimde de yapacaklarını ilan ettikleri CHP'nin genel başkanı böyle bir söz verdiği halde üzerinden neredeyse 48 saat geçmesine rağmen tek kelime açıklama yapmamasından dolayı kendisine oy veren seçmenlerine karşı bir utanç duyuyor mu? Meral Akşener iki genç kızı karşısına alıp yuh olsun bize be derken o kızlardan birisinin boynuna 700 TL'lik özel kulaklık, ayrıca tırnaklarında da bilmem kaç paralık leylak rengi oje. Diğerinin tırnaklarında yeni yapılmış kırmızı oje. Ve dertleri de bizim yaşımızdaki Avrupa'daki öğrenciler ülke ülke gezerken biz şehir şehir bile gezemiyoruzdan ibaret. Bunu söyleyen devamında da bizim aile büyüklerimiz hayatlarında birçok devlet başkanları gördükleri halde biz ömrümüzde bir tane devlet başkanı gördük. Sitemiyle konuştuğunda kızım sen birkaç tane devlet başkanı görmek istiyorsun diye halkın %52'sinin oy verdiği Tayyip Erdoğan'ı indirip halkın %9'unun oy verdiği Meral Akşener'i mi Cumhurbaşkanı yapacağız? Senin bu kafayla üniversiteye hazırlanmana da gerek yok. Git organizasyon işlerine devam et diyeceğine yuh olsun bize be diyor. Evet Meral Hanım, yuh olsun size. Siz ki PKK destekçisi akademisyenlerin bir hafta içinde üniversiteye geri döndürüleceği sözünü veren Kemal Kılıçdaroğlu'na tek kelimeyle cevap vermediniz. Veremediniz. Partinizden bir tek kişi çıkıp bu sözlere yapı paydos, ortaklık buraya kadar diyemedi. Ben de bu tablo karşısında yuh olsun size, yuh olsun diyorum.
Çok daha fazlasını hak ediyorsunuz ama fazlasını seçmen sandıkta size söyleyecek. Bakın, ittifakınızın gayri resmi ortağı HDP üzerinden eleştirdiğinizde bir kaçak cevap bulup iftira ediyorsunuz diyorsunuz. Aklımızla alay edip bizim HDP ile resmi bir ittifakımız yok diyorsunuz. Hatta bazen aşka gelip yalan söylemek günahtır, bize iftira ederek büyük günah işliyorsunuz bile diyorsunuz. Haydi bakalım. CHP Genel Başkanı'nın sözleri içinde ittifak ortağımıza iftira atıyorsunuz diyebiliyor musunuz? Biz HDP ile ittifakımızı eleştiriyorduk. HDP yerine şimdi CHP'nin söylemleri o hale dönüştü ki HDP'yi aratmıyor. HDP'ye kalsa belki de iktidara gelirsek bir yıl içinde PKK destekçisi akademisyenleri üniversiteye geri döndüreceğiz diyecek. CHP çok daha hızlı hareket ediyor. Öyle pervasız ki İYİ Parti'den aldığı destekle öylesine cesur ki bir haftada geri döndüreceğiz sözü veriyor. Bize de 793 şehitin hatırına yuh olsun size be demek düşüyor.